Sayın Bilal Paktürk Bey, şimdi biz Avrupa'da yaşıyoruz. Ailelerimiz, çocuklarımız var, ailemizin geçimi var, koşturuyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz ama bir tarafta günlük yaşam, diğer tarafta da Allahu Teala'nın hükümleri var. Bunların başında da namazı kılın emri var. Şimdi namazı kılmaya gayret ederken hangi zamanlarda namazın vakitlerinin dışında namaz kılmak uygun değildir efendim? Bize bu konuda biraz izahat yapar mısınız?
Zaten dediğiniz gibi bir insan sadece Allah'a yönelik hakları ya da farzları yoktur. Öbür insanlara da yönelik de farzlar vardır. Ailesi vardır, işi vardır, bedeni vardır. Ve Allah da bunun yüzünden insanda hukukul ibad, yani mehlukatların da hakları diye bir şey diye de Kur'an'da hükmü vermiştir. Yani biz kendi bedenimizde de bakacağız, insanlarımıza bakacağız ve işimizde yapacağız.
Evet.
O yüzden 3 tane vakit vardır ve bu 3 vakitte namaz kılmak mekruhdur. Yani ve bu 3 vakitten bir tanesi işte sabah namazında sadece 2 rekat farz ve 2 rekat sünnetten başka namaz kılınamaz. Yani güneşin doğmasına kadar.
Evet.
Yani güneşin doğmasından sonra yarım saat 45 dakika sonra yine namaz kılabilir, nafile kılabilir.
Evet.
Ve başka bir vakitte güneşin tam
Öğlen vakti.
tepedeyken orada da namaz kılamaz. Tam tepedeyken. Ama güneş şimdi yineden gölge yapmaya başlıyorsa, yani bir gölge oluşuyorsa o zaman öğlen vakti başlıyordu ve orada namaz kılabilir. Yani.
Evet.
Ve üçüncü vakitte ikindi namazından sonra, ikindi namazın farzından sonra ta güneşin inmesine, yani
Batışına.
batışına kadar namaz kılınamaz.
Evet.
Bu da yani akşam namazın vaktine kadar kılamaz.
Evet. Evet.
Yani ikindiden akşama kadar.
Evet.
Ve bunun sebebi de iki tane sebep vardır. Yani birincisi dediğim gibi insan sadece namaz kılmak için yaratılmadı. Başka ibadetler de vardı ya. Eşine, ailesine, çocuklarına, komşularına da yardım etmesi gerek, onlara da bakması gerek.
Evet.
Ve o zaman kendi bedenine bakması gerek, rahat etmesi gerek, uyuması. Ve bir ikinci sebep de şu, tam zeval, yani tam tepedeyken, tam güneşin tepesinde olması, doğmasında ve batmasında da yasağı budur. Çünkü Müslümanlar ve müşrikler arasında fark olursun diye. Çünkü o zaman da müşrikler güneşe doğru da namaz kılanlar da müşrikler de vardı.
Evet.
Ve bugün de öyle müşrikler de var.
Ve Müslümanlar ve o müşrikler arasında fark olsun diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasak etmiştir. Tam böyle güneşe doğru ya güneşin böyle özel durumlarda durduğunda namaz kılınması.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Raşit Bey, şimdi